Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akıllı çay bardağı oyunu oynuyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Oldu. Hal-hazırda tuttuğum şey cüzdan. Hareket eder mi bir şey?
Ha tamam, yaklaştım.
Hayır. Ortalama mutfakta bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Büyük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet.
Bildim galiba. Den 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 den.
Daha üçüncü sorusu. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavdan satın alabilecek şey mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Sus lan. Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Aha, evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Beşler... Emin değilim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Aynen.
Bastı mı?
Bastım.
Ha basmadı mı daha?
Bastım. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca kırılmadan şekil değişebilir mi? Emin değilim. Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Emin değilim. Saplar doluyor. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim.
Ha tamam.
Tamam. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Evet, yani para koyduğumuz yer. Bu şey genellikle metaldan mı yapılır? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Bu şey pil ya da elektrik? Hayır. Ortam bir banyoda ya da tuvalette? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Tamam. Soruyu ver. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Ayda. Evet. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Emin değilim. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Ayda. Evet. Giyinebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Vücuda hayır. Temizlikle... Oo, hayır. Birine hediye olarak verebilecek bir şey mi bu? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilecek. Abi, ay bilmiş ya. <laughs> Cüzdan.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Alayım ya. Video kesip bir şey bulayım, sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Bu şey bardak olacak. Bardak olacak, evet bardak. Bakalım kendini bulabilecek mi? Zeki abisini. Tekrar oyna.
Şimdi
Ha, hazırsan başlayalım başlayalım. Bu şey eline dokunabilir misin? Evet. Ortam olarak bulunabilir mi bir şey? Evet evet. Bu şey bir şey mi? Hayır. Genellikle 4 kesim vardır bu şeyin, emin değilim. Çok vakit olmur. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet evet. Bu şey genellikle kapağı var mıdır? Emin değilim. Yani oluyor. Bu şey genellikle metaldan mı yapılır? Emin değilim. Ama emin değilim. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Büyük olarak metal fırının içine sığan mı bu şey? Evet. Bu şey esnekliği de yumuşak mı? Yani sıkınca kırılır mı? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Emin değilim. Çünkü metaldan da yapılabiliyor. Camdan da yapılabiliyor. Ama şekerler geldi. Şeker, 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 şeker. Emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Ortam gibi bir şey. Evet evet. Yani uydukta koyuyoruz. Ortam banyoda oldu ya, oldu.
Ha tamam yaklaştım.
Hayır. Hayır. Tuvalet falan asılabilir mi? Emin değilim. Katılabilir mi bu şey? Hayır. Gerçekten bu şey? Emin değilim. Suyla yıkanır mı? Evet. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Emin değilim. Şey genellikle yuvarlak mıdır? Şimdi bu oval oluyor. O yüzden yuvarlak değil. Hayır. Birine olarak verilebilecek bir şey mi bu? Ne veriliyor bence. Oynayabilir misin? Hayır hayır. Bir şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Kırılabilecek bir şey mi bu? Bak şimdi kırılabilir, kırılmayabilir.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Evet diyorum ya ben. Gelip hayır. Bir deliği var mıdır? Evet. Ortam ve oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet evet bulunuyor bulunuyor. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Bak bardak. Bardak. Bardak diyeceğim. Hayda.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Ben yine kesiyorum, yine geliyorum.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Evet varım. Bir şey bulayım. Evet arkadaşlar geldim. Bu sefer yastık. Evet yastık olacak bu sefer. Yastık. Bilemez ya, bunu bilemez. Bunu da bilirsin daha, ben ne diyeyim ya.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda
Tamam başla başla. Bu şey oyun oynayabilir misin? Abi öncelikle top tutacaktım da.
Evet ya, yastık savaşı yapıyorlar çocuklar.
Düşün düşün, otur otur.
Evet abi, tamam.
Sen
Oğlum soruyu ver ya.
rahat ol, ben beklerim.
Hızlı ol. Hayda. Tamam ya, hızlı ol. Heh. Sanırım büyükleri de oluyor, küçükleri de oluyor. Emin değilim. Olabilir mi bir şey? Hayır hayır. Evet evet. Hadi yumuşak mı? Hayda. Evet. Şimdi hayır. Tane. Hayda billah. Bir şey de vücut takabilir mi? Hayır. Evet. Bir şey hayır. Konulur mu? Bak şimdi bir şey var. Onun içinde pamuk koyuluyor. Yastığın içine pamuk koyuluğu için evet diyorum.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha.
Abi tamam ya. Bu saatte geçmek bilmiyor ki şimdi.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Öyle bir sapı var mıdır? Hayır. Yemek için kullanılan bir şey. Evet. Yani üzerine oturabiliyoruz. Oturabiliyoruz. Numaraları var mı bu şeyin? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hiçbir zaman bilemezsin. Ya bunu da... Abi nasıl biliyor ya? Hayda.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bir şey oyun daha mı oynayalım? Kesiyorum, yine geliyor.